Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğim. Öncelikle arkadaşlarımı göstermek isterim. Kral Arda diye bir arkadaşımız var. Böyle karakterleri var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an savaş topuna gireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maça giriyoruz. Ve maç başlıyor. Takımları çok da güçlü değil ama güçlü. Nalileri var. Çok bir şey yapamaz.
Chance to dream.
Evet arkadaşlar, ben öldüm. Şimdi doğdum. Evet, inşallah gol atarız. Atamadık. Olsun. Bir şey olmaz. İnşallah gol atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldük.
So tired. Whatever. Sleep, a chance to dream.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öleceğiz mi? Evet arkadaşlar, ölmedik. Ölmedik. Gördüğünüz gibi ölmedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1-0 öndeyiz.
Evet arkadaşlar, ultimi attım ki görmesinler bizi diye ama ultim harcandı ve güzel, hadi. Bravo arkadaşlar. Böyle videolar çekmek güzel. Ve size de bilmiyorsanız Brawl Stars diye bir oyunu oynamanızı tavsiye ederim.
Whatever. Nighty night.
Ve arkadaşlar yendik. Evet arkadaşlar. Ve görevimiz tamamlandı. Evet arkadaşlar, bakalım büyük kutu açacağız. Bakalım karakter çıkacak mı? Basalım. Çıkmadı arkadaşlar. Olsun arkadaşlar. Şimdi kulübümü göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kulübüme katılmanızı isterim. Kulübüm böyle. Gelenleri de bu arada başkan yardımcısı yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi görev yapalım arkadaşlar. Hangi karakterle yapalım? Tara. Ve bu arada arkadaşlar bir ay sonra, evet bir ay sonra 4. sezon Brawl Pass'imi alacağım arkadaşlar. Ve başlayalım ama görevimizi kasacağımız için tesik hesaplaşma olsun ve başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce ben kutu kırmak istiyorum. Çünkü adamlara saldırırsam yüküm yok ve ölebilirim. Evet arkadaşlar, Nita'yı aldığımıza göre kutu kırmaya devam edebiliriz. Evet, 3 yüklü olduk. Ve kalan kişi 5 kişi kaldı. Arkadaşlar, ortada birileri var sanki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı kişi aldım yani. Evet arkadaşlar, Rosa geliyor. Ve arkadaşlar Hop aldım. Bam. Evet. Evet arkadaşlar. Birinci olduk. Evet arkadaşlar, tekrar oynayalım. Bu arada arkadaşlar yarın video atacağım kanalıma. Mega kutu açacağım. Mega kutu açma serilerinin devamını isterseniz yorumlara ve like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, çok büyük bir kapışma oldu gördüğünüz gibi. Ama internetim kastı ve almışım. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar Anita'yı alabileceğim. Alamadım. Evet arkadaşlar, robotu da aldık. Acaba Poco'cuğum nerede? Buradaymış arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Arkadaşlar attım. Ölecek mi? Öldü arkadaşlar ve yine birinci olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görevimiz bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi bu seriyi oynamak istiyorum. Bu seride hangi karakteri seçeyim? El Primo seçebilirim. Evet arkadaşlar. Evet, başladı oyunumuz.
Evet arkadaşlar, yavaşlattık ama öfkelendi. Boss'umuz öfkelenmiş. Evet, şu an ölüyor, öldüm arkadaşlar. Olsun, inşallah yeneceğiz arkadaşlar. Doğmama 12 saniye kaldı. Hadi yeneceğiz. Evet, yenebiliriz bence. Bana öyle geliyor arkadaşlar. Evet, ultisini attı boss. Boss ultisini attı ama bence böyle yapmakla çok yanlışlıklar yapıyor boss. Çünkü yeneceğiz onu ama bilmiyor. Yeneceğiz onu. Evet. İnşallah yeneceğiz arkadaşlar. Böyle giderse yenemeyeceğiz. Çünkü bu arkadaşımız azıcık sakar. Ve yeneceğiz mi? Yeneceğiz mi? Yendik arkadaşlar. Ve görevimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, büyük kutu açacağız. Bakalım karakter çıkacak mı? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.